Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Geceniz gündüzünüz hayır olsun inşallah. Kurbanım, İnşallah Allah dostlarına kendini teslim etmenin, Allah dostuna ve Allah'a kendini emanet etmenin ne kadar önemli olduğuyla ilgili bir kıssa anlatmak istiyorum. Diyor ki kitapta, Abdülkadir Geylani Hazretleri zamanında bir tane adam vardı. Bu adam hastaydı. 6 tane de öksüz çocuğu vardı. Yaşlı da bir annesi vardı. Geçimini pazarda ip satarak sağlıyordu. Biraz ip biriktirmişti kendine. Hastalığı lüksedince ölmek üzere olduğunu anladı ve annesine dedi ki, anne, benim çocuklarımı ben ve seni Abdülkadir Geylani Hazretlerine her gece duamda Ya Rabbi ben onu Abdülkadir Geylani Hazretlerine emanet ettim diye dua ederim. Galiba ölebilirim çünkü ben artık kendimi kötü hissediyorum. 60 metre ip yaptım. Bunu sen pazara götürürsün, çocuklara ve kendine ihtiyaçlarınızı karşılarsınız. Adam vefat ediyor. 6 tane yetim, o yaşlı kadın ortada kalıyor. Kimsesiz, sahipsiz kalıyor. Kadın diyor ki bu 60 metre ipi götüreyim pazara satayım da yetimlerimiz aç kalmasınlar. Pazarın yoluna doğru gidiyor sabah vakti. Abdülkadir Geylani Hazretleri de sabah namazından çıkmış, kapıda karşılaşıyorlar. Bacım nereye gidiyorsun diyor. Diyor ki efendim benim oğlum vefat etti. Hastaydı. 6 tane de öksüzü vardı, yetim kaldılar işte. Ben bu ipi götüreceğim pazara da satacağım. Dedi ki o ipi bana ver. Benim bir tane müşterim de zaten benden 60 metre ip istiyordu. Ben ona vereyim. Kadın sevindi, dedi ki tamam. Abdülkadir Geylani Hazretleri ipi aldığı gibi mescidin damına fırlattı. Kadın şaşırdı, dedi ki Allah Allah, niye böyle yaptı? Oysa benim müşterim var demişti, dama niye fırlattı? O anda kurban büyük bir tane kuş geliyor, o ipi alıyor götürüyor. Diyor ki ben bu ipi satınca sen gelirsin parasını alırsın bizden. Bir hafta sonra gel diyor.
Kadın tamam diyor, evine gidiyor ama çocuklar aç. Ne yapacağım, ne edeceğim? Diğer gün Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin yanına geliyor. Efendim diyor, bizim ip satıldı mı? Diyor ki evet satıldı ama daha parası gelmedi. Sen git inşallah bir hafta sonra gelirsin. Kadın diyor tamam ama içi içini yiyor. Diyor ki ya ben bu pazara götürseydim satardım, en azından param cebimde olurdu. Ya Abdülkadir Geylani Hazretlerine verdik. Dama fırlattı, kim bilir ne oldu o ipe. Bir hafta sonra kadın kapıda beklerken Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin müritleri diyorlar ki sen burada bekle, şu an bir tane heyet var. O heyetle görüşecek. Çok güzel giyinimli, böyle bellidir tiplerinden zengin kesim geliyor Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin yanına ve çıkıyorlar. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin müritleri diyor ki ya siz kimsiniz, bu bölgeden insanlar değilsiniz. Diyor ki biz tüccarız. Geçen hafta Hindistan'dan mal getiriyorduk gemimizle. Bir anda bir fırtınaya yakalandık. Gemimizin yelkenleri hep yırtıldı, iplerimiz hep denize düştü. Biz kaptanımıza sorduk. Biz burada nasıl kurtulabiliriz? Dedi ki 60 metre ipimiz olsaydı yelkenleri tekrar bağlayabilirdik. Baktık 60 metre ipimiz yok. Elimizi açtık, Allahu Teala'ya dua ettik. Ya Rabbi bizi mağdur etme, bu denizin ortasında biz yok oluruz, kayboluruz. Ya Rabbi dostun Abdülkadir Geylani'nin hürmetine bu 60 metre ipi bize ver. Ya Rabbi ne olursun bize bir yardım et, bir kolaylık sağla. O esnada tabi adaka diyorlar. Diyorlar ki Ya Rabbi eğer bize bu ipi verirsen <clears throat> biz 1000 altın Abdülkadir Geylani Hazretlerine hediye götüreceğiz. Ya Rabbi yeter ki işimizi gör. O esnada büyük bir kuş geliyor, ipi o geminin önüne bırakıyor ve gidiyor. Bunlar o kadar seviniyorlar, o kadar mutlu oluyorlar ki duaları kabul olmuş. Elhamdülillah diyorlar. Oradan kurtulduk ve şimdi adağımızı yerine getirmek için Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin yanına geldik. Bir sandık, 1000 altın verdik ona. Müritler çok şaşırıyorlar. Elhamdülillah diyorlar, bu nasıl bir haldir? Heyet gidince yaşlı kadın geliyor, diyor ki ben mübareği görebilir miyim? İçeri davet ediyorlar. Abdülkadir Geylani Hazretleri mübarek buyuruyor. Buyurun diyor, bu 1000 altın dolu sandık senindir. Nasıl olur diyor, benim ipim bu kadar etmezdi. Allah katında senin ipin 1000 altın ediyormuş. Ben de bu pazarı yaptım ve bu altınlar senindir diyor. İşte kurban, kendini Allah dostuna teslim etmek. İşte kurban, Kendini Allah dostuna ben Rabbimi tanımak istiyorum, ben Rabbimi öğrenmek istiyorum deyip gitmek. Allahu Teala ne seviyor, hele ben onu öğreneyim de onu yapayım, Allah benden razı olsun diye o niyetle gitmek insanın hiçbir zamandan sırtının yere gelmemesini sağlar. Düşünün, biz kendimiz örneğin ben diyor ki ben her şeyi yaparım, bana bir Allah dostuna ihtiyacım yoktur. Ben zaten namazımı kılarım, benim Allah dostuna ihtiyacım yoktur. Oysa ki Allahu Teala'yı tanımıyor. Allahu Teala'nın ne sevdiğini bilmiyor. Allahu Teala'yı neyi yasakladığını bilmiyor. İnsan tanımadan, bilmeden birini sever mi? Sevebilir mi? Onu razı edebilir mi? Düşünün kurbanım, sizin arabanız bozulsa, motorunda bir arıza olsa, elinizde de motor tamiri nasıl olur diye bir kitap olsa, baksanız dahi siz içinize sinmez, kendiniz yapmazsınız, gider bir ustaya gösterirsiniz arabanızı. Niye? Çünkü ya ben belki beceremem dersin. Belki ben arabayı daha çok bozabilirim dersin. Belki motorunu bozarım dersin. Düşünebiliyor musun? Ustaya götürürsün onu. Sen hiç tanımadığın Rabbini ben tek başıma gideceğim onu bulacağım diyorsun. Bir mürşidi kamil olmadan Allahu Teala'yı sen kendi arabanı dahi kendine güvenemiyorken, yol tutmuyorken nasıl Allahu Teala'yı tek başına bulacaksın? O yüzden kurbanım, Rabbül Alemin bizi kendi sevdiklerinden ayırmasın. Rabbim bizi kendi dostlarından ayırmasın. Rabbim ne seviyorsa, bize ne layık görüyorsa biz o hal üzere yaşamayı, o hal üzere ölmeyi bize nasip etsin inşallah. Rabbim sizden razı olsun. Bize de dua edin inşallah. Geceniz hayır olsun kurbanım. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.